Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün güzelce kendi evimizde sıcak sıcak fırından yeni çıkarıp yiyebileceğimiz güzel bir Ramazan pidesi yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan kuru maya, aktifleştirmesi için biraz şeker koyacağız. Ve 1 su bardağı süt, 1 su bardağı da ılık su kullanacağız. Şimdi bunu koyuyoruz. Ve biraz karıştırıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde bırakıyoruz. Mayalanması lazım. Bir 15 dakika kendisine gelmesi için bekletiyoruz. Yaklaşık 10 dakika mayamızın aktifleşmesini bekledik. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemelerimizi ilave edelim. Eritilmiş 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave edeceğiz. Ve yaklaşık 4-4,5 su bardağı kadar da unumuzu yavaş yavaş azar azar ilave ederek. Evet, hamurum yaklaşık 1,5 saat kadar dinlendi ve mayalandı. Şimdi güzelce hafif şu şekilde havasını alalım. Temiz bir tezgahımıza şöyle çıkaralım. Ben hamurumu ikiye bölüyorum şu şekilde. Bunu streçleyip buzdolabına atacağım. Bunu da yarın akşam pişireceğim. Yani bir hamur yapıp 2 gün güzelce sıcak pide yiyebilirsiniz. Tabii bu 2 kişilik ya da 3 kişilik bir pide. Yuvarlak tepsimizi alıyoruz. Hamurumuzu koyuyoruz. Bastırarak açıyoruz. Şimdi yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tereyağı eritmiştim. Şeklini verirken tereyağından yardım alacağız. Parmaklarımızı batırıyoruz ve şekil vermeye başlıyoruz.
Pidemizi şeklini verdikten sonra bu şekilde 1 saat kadar daha mayalanmasını beklersek pidemiz daha lezzetli olur. Ben şimdi bunu 1 saat kadar daha mayalanmaya götürüyorum. Daha sonra yumurta ve susamlarını atıp fırına vereceğim. Pidelerimiz güzelce pişti. Çok yumuşak ve gayet güzel kızardı. Denerseniz afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.